Zuhal Hanım, kapıyı kapatıyorum. Biliyorsunuz maşuk kaçıyor.
Maşuk mu kaçıyor?
Artık uçmayı da öğrendi, kaçıyor.
Yeni mi öğrendi?
Anne sen bunları çıkartmaya başla, ben üzerimi değişip geliyorum.
Bence biliyordu, senin yüzünden unutmuştu.
Tamam, tamam.
Hadi sen üstünde iş gel. Vallahi. Ay canım. Nerede geldi mi?
Gitti Zuhal Hanım, otluyordur şimdi.
Ne tavuğu?
Öyle mi?
Tavuğu var, koyunu var, ablası.
Meşhur mikserimiz.
Evet maalesef bu.
Beğenemediniz mi yoksa Sultan Hanım?
Çok beğendim, çok.
Aa kısmeti çıktı, ablası evlendiriyor.
Öyle mi?
Bursa'ya yolluyoruz. İnşallah Eylül'de gidiyor.
Görmeden.
Biraz yaş farkı var hanımefendiyle aralarında ama olsun.
Hem de 20 yaş.
Hanımefendi çok istiyormuş. Naif, efendim eli lezzetli, bağ bahçesi, arsaları, arazileri.
Veriyor musunuz peki?
Ve aa ne demek soruyor musunuz siz de bunu? Verdim bile.
Her şeyi varmış. Hatta düğünü bile onlar yapacakmış.
Düğünü de onda adetmiş.
O.
Kız tarafı yaparmış.
Siz sadece gidiyorsunuz yani.
Tabii ki gidiyorum.
Ki en önemli kısmı da o. Beni de ilgilendiren kısmı gitmesi.
Bu arada Zuhal Hanım, bakın burada ne var?
O ne ya? Kimden geldi bu ya? Kime geldi?
Bence size geldi.
Bana nereden gelecek? Benim eşim, kanalım sağ olsunlar ilk başladığımız gün yol.
Evet, bakalım kimden gelmiş.
Kimden gelmiş? Aa! Canım arkadaşım, yeni yayın dönemin hayırlı olsun. Bol reytingli belki sevgili. Ay Müge, ay sevgili Müge ama her sezon böyle yapıyorsun. Çok teşekkür ederim canımın içi. Sağ ol, var ol.
Çok naif bir erkek.
Çok çok severim. Sizler de tabii ki eminim çok seversiniz. Mesajlaştık geçen gün ne yaptın, ne ettin diye. Ondan sonra sağ olsun bak hiç atlamaz böyle şeyleri. Canım arkadaşım çok teşekkür ederim. Çok incesin. Seni seviyorum. Sana da hayırlı uğurlu, bol reytingli zaten öyle olacak eminim bir sezon diliyorum. Sevgili Müge Anlı gene yaptı yapacağını konuşturdu. Çiçeklerle. Çok teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol.
Annelerin kaçırmadığı iki program. Siz ve Müge Hanım gerçekten.
Ay sağ olun. Normalde de tanısanız gerçekten de inanılmaz derecede evine düşkün, efendime söyleyeyim domestik, çok güzel yemekler yapan, mini çapta kendi aramızda bir yarışma yapacaktık. Bak Zahide ben o, inşallah yapacağız.
Öyle mi?
Yapacağız, o kafada korona girdi araya.
Aa, harika olur. Harika.
Bir yemekler, aman Allah yani, aman Allah yani, o da ayrı tabii. Hoş.
Poşetlerimizi boşalttım.
İyi yaptın.
Şimdi gelip başlayacak inşallah.
Her şeyi almış mı, kontrol etti mi Nadide Hanım?
Her şeyde almış.
Eksik olmaz olur mu Zuhal Hanım? Fahita'nın olmazsa olmazı nedir? Sosları.
Salsa sosu, guacamole sosu.
Ve de biberleri olması lazım değil mi?
Sarı biber kapya, kırmızı biber, yeşil biber de koyan var.
Kaliforniya biberlerinin de olması lazım. Kızımız maalesef markette bulamadı. Ben manava da bakalım dedim ama ısrarla gitmedi.
Ah!
Kaliforniya biberi yerine dolmalık biber aldı.
Niye gitmedi peki?
Yetiştiremem dedi.
Ne olacak şimdi, eksik mi menü?
Kırmızı da mı yok?
Kapya biber aldı ama.
Sevgili mikser, bu akşamı düşünemiyorum yani.
Ah ah, bir de duman konusu var.
Ay oraya girecektim mikser Bey.
Ne dumanı?
Yani bize dün anlattı. Herkes eleştirmiş, duman geliyor.
Aa evet, bu ne be dedi, duman altında kaldım ya, ne yapıyorsunuz dedi.
Ben de sordum Nadide Hanım, tabii çekinerek soruyorum.
<laughs> Siz de lütfen haddinizi bilerek konuşun lütfen.
Dumansız, dumansız, dumansız bir mangalı nasıl yapacaksınız bugün?
Hah bravo, ne güzel.
Ama bana söyledi.
Nedir?
Nasıl?
Mikser üfleyeceğim dedi.
<laughs> Geldikçe duman.
Geline üfletmeye çalışacağım dedim yani.
Niye üfleyeceğim? Doğum günü mumu mu üflüyorsun?
Gelmeyecek yani sizden tarafa duman. İnşallah öyle tahmin ediyorum.
Sen üfleyeceksin, öte tarafa yollayacaksın. Nasıl bir nefes varsa aman Allah.
Anneciğim üfle bakalım nefesin kuvvetli mi?
Dün dumandan bahsetti Nadide Hanım. Yani mümkün mü ızgara yapılıp da duman çıkmasın? Bugün onu göreceğiz. Dumansız ızgara bize verebilecek mi?
Ya dumansız olur mu şekerim? Olayımız, konseptimiz bu hafta mangal zaten. Bir duman gelecek, o saçımıza sinecek o dumanın isi şeyi değil mi?
Orayı çok merak.
Tabii canım, o işin şeyiydi. İlla ki gelecek dumansız.
Mikser de bugün karpuzunu, ipini, lacivert çizgili pijamasını giyecek, piknik şeyi yapacakmış kendine değil mi? Öyle bir şey duydum.
Evet Zuhal Hanım, çizgili pijamam da hazır.
Hoş geldin.
Ama düğün öncesi hazırlık olsun.
Aman, aman karpuz kestim, yiyen yok. Aman Allah. Bir şey söyleyeceğim Duygu.
Efendim?
Sen niye almadın biberini? Marketten bulamamışsın da niye manava gitmedin?
Kaliforniya biberim bulamadık. Evet bulamadık.
Bari manava gitseydin
Manavda varmıştı.
Süremiz yetmez.
diye
7
Süremiz yetmezdi
düşündüm.
dakika var.
evet.
Yetermiş de yeterdi diyor.
Yok yetmezdi.
Aa, peki sen bilirsin. Sana bırakıyorum artık. Sonuçlarına katlanırsın.
Sadece sarı biberimiz yok. Yani yeşilimiz kırmızımız var. İçinde olacak.
Yeşilde dolmalıkmış.
Umarım diğer kayınvalideler bunu bilmiyordur.
İnşallah ama Neslihan Hanım bilebilir diye düşünüyorum.
Renkli olması gerek.
3 tane sostan bahsediyor ama bunları hazır mı alacak? Kendisi mi yapacak? Kolaya mı kaçtı? Bunları göreceğiz.
Oo, 3 tane sos. Nasıl yapacak acaba? Nasıl getirecek? Guacamole, salsa, ekşi sos. Döktürmüş vallahi, inşallah hepsini yetiştirir.
Guacamole sos. Nadide Hanım mı koymuş acaba? Kesin ondan çıkmıştır o guacamole'sı.
Laf aramızda.
Neyse peki süreni başlatayım mı? Tamam mısın?
Başlayalım evet. Ellerimi yıkayayım hemen.
Tamamsın.
Evet.
Haydi be kardeşçik başla hadi bakalım. Kolay gelsin. Kendi kendine.
İlk defa mangalda fajita yapılacak Zuhal Hanım. Olur mu emin değilim.
Nereden geldi aklına mangalda fajita yapmak? Mesela hiç benim aklıma gelmez mangal deyince değil mi fajita?
Değil mi? Gerçekten.
Güzel oluyor. Evde denedik biz. Güzel oluyor.
Evde dediğin Nurhan Hanım'ın evinde. Batırmışsın ortalığı duydum. Savaş alanı gibiydi.
Yok orada menümüz biraz farklıydı.
Fırını ya.
Farklıydı biraz.
Savaş alanına dönmüş ama netice itibariyle.
Evet.
Bu sefer Emre geldi herhalde. Aa, Emre geliyor.
Evet.
Pastaneci, pastacı Emre.
Evet.
Ben pasta ustası hanımdan bir pasta beklerdim. Mesela.
Pasta ama süremiz yetmezdi pasta için evet.
Ona da mı yetmezdi diyorsun?
Hoş geldin.
Sürpriz.
Pasta beklerdim dedim Emre, hoş geldin.
Evet. Pasta geldi.
Merhabalar, hoş bulduk.
Aman!
Bu sizin için.
Hii! Çok teşekkür ederim
Harika.
Merhabalar.
Emre. Nasılsın, iyi misin?
Sizi gördüm, iyi oldum. Siz nasılsınız?
Gel. İyiyiz vallahi, ne olsun, seni gördük iyi olduk. Gelsene böyle. Geç geç.
Geleyim.
Ay Emre'cim ya, çok görüyor musunuz? Hii, uğraşmışsın be işinin gücün arasında.
Afiyet olsun. Tam ağzınıza layık.
Çok teşekkür ederim. Eline emeğine sağlık.
Afiyet olsun sizin için.
Ne güzel bir sürpriz. Efendim sezonumuzun ilk pastası. Yeni sezonumuz hayırlı uğurlu olsun. Kutlama pastası olsun.
Hayırlı olsun. Tabii öyle olsun.
Emre'nin elinden sezonun ilk
Evet evet.
Evet.
pastasını yiyoruz. Doğum günüm de yaklaşıyor. Hadi bakalım, ben kendimi omuzdan kesiyorum.
Bravo!
Efendim şöyle. Aman da aman. Ne haber Emre, nasılsın?
Ben çok iyiyim. Sizi gördüm daha iyi oldum. Siz nasılsınız?
Ay çok teşekkür ederim. Ben de pastayı gördüm daha iyi oldum. Sağ olasın.
Tam ağzınıza layık, emin olabilirsin.
Tam ağzıma poğaça atıyordum, pasta geldi.
Evet.
Afiyet olsun.
Ay çok güzel. Ay eline sağlık.
Kara orman meyveli bu. Frambuaz, böğürtlen, çilek, muz. Kara orman meyvesi dediğimiz meyvelerle yaptım.
Dur kara ormanından alayım bu sefer. Ay evet, orman meyveleri.
Evet.
Ay ne kadar güzel.
Onun için rahat yiyebilirsiniz.
Ay mikser. Ay.
Pastanın hepsini yiyemeyeceksiniz, bana kalacak.
Hayır, ekibime vereceğim. Onlar zaten hırt diye götürürlerse sana anca bu yazı kalır.
Sizinle tanışmak, size yedirmek de nasip oldu.
Ay ne güzel, benim için de çok güzel.
İkramları da beğenmişsinizdir umarım.
Vallahi çok güzel. Tam poğaçandan yedim. Ellerine sağlık.
<laughs> Afiyet bal şeker olsun.
Ne şanslı karın var ya.
Evet, biraz şanslı.
Evet.
Sen de şanslı mısın?
Tabii ben de şanslıyım.
Hemen özellikle değil mi, telefonların karıştırmasına acayip zevk alıyorsundur.
Kesinlikle. Yani.
Köşeye sıkıştırdım. Ay duydum.
<laughs> Yakalandım orada.
Biraz kıskançmışsın sen.
Karıştırmıyorum ama. Karıştırmıyorum.
Karıştırmıyorsun.
Karıştırmıyorum.
Hadi ya.
Kıskanç olabilirim ama karıştırmıyorum.
Yani çok fazla karıştırmıyor ama bütün sosyal medya hesaplarım kendi telefonunda olduğu için
Hayırdır Duygu, ne yapıyorsun? Bunları mangalda yapmayacak mısın?
Bunları çorba için.
Çorba için yapıyor.
Çorba için
Onlar
Bu arada çorba
domates.
çorba için, evet.
harikaydı. Ben de denedim.
Çorba iyiydi.
Çorba
O kadar yıkıntının arasından güneş gibi doğdu o çorba.
<laughs> Evet, aynen çok lezzetliydi.
Bir şey söyleyeceğim. Eşinin yemekleri nasıl?
eşim yemek konusunda iyi yemek yapar.
İyi mi?
Çok lezzetli yemek yapar.
Oh.
Yani yeni modern yemeklere çok hakim.
Aa süper.
Tabii Anadolu mutfağını daha çok annem yapıyor ama modern mutfağa geldiğimizde eşim yapıyor.
Evet.
Güzel de yapıyor, lezzetli de oluyor. Beğeniyoruz. Farklı tatlar yemeği çok hoşumuza gidiyor.
Farklı zaten. Mangalda fayita, biz de tam onu konuşuyorduk nasıl olacak diye.
Evet. Ya şimdi biz aslında ilk mangalı duyduğumuzda biraz garipsedik. Dedik ne yapabiliriz? Fayitaydı bizim menümüz. Ondan sonra benim bir iki tane aşçı şef arkadaşlarım var. Onlardan tavsiye aldım. Onlar bana dediler ki fayitayı hiç değiştirmesen mangalda sunarsan daha lezzetli olur.
Aa ne güzel. Mangalda yap. Peki Emre, aynı evde yaşıyorsunuz. Annen, eşin, iki tane çocuğun varmış.
Tabii. Evet.
Allah bağışlasın, ikizler.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sıkışıyor musun? Arada kaldığın zamanlar oluyor mu? Annen de biraz titizmiş, dağınıklığa gelemiyormuş.
Annem çok titiz tabii. Annem çok titiz ama Allah'a çok şükür çok iyi anlaşıyorlar. Yani didişiyorlar, atışıyorlar, tartışıyorlar ama çok iyi anlaşıyorlar.
E süper. Tatlıya bağlanıyor günün sonunda.
Birbirlerini çok seviyor. Tabii tabii birbirlerini çok seviyorlar.
En önemlisi de o.
Yalnız kızımız bana kayınvalidem her şeye bir kulp bulur dedi.
Evet, benim yemeklerimi de beğenmiyor dedi.
Ya annem ona kalırsa benim pastalarımı da beğenmiyor ama yiyor yani.
Allah Allah Nadide Hanım, siz de ne kadar...
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bizim komşuların camlarını da beğenmiyor. Hiç güzel.
Camları mı?
Diyor ki gelirken bakıyorum hiç kimse güzel silemiyor diyor.
<laughs> Cama kadar inceliyorsun.
Evet, inceliyorum.
Ne göz var anam.
İnceliyor.
Anam ne göz var anam.
Evet evet komşu.
Ben bunun camını silerken etrafa da böyle bakıyorum ki kirli gördüm mü buna hemen şikayet ediyorum diyorum. Neden?
En temiz senin camların Nurhan Hanım diyor.
Anneciğim, bizim camlar nasıl, temiz mi?
Sizin camda da bir iki noktaya takıldım ama. <laughs>
Organik meyve suyu yapmıştı dün gelinimiz.
Evet.
Bu ne be dedi bana, dedi organik. Bana dedi organik, ben yarın istesem nerede bulacağım dedi. Şimdi beni alıştırıyorsun organiğe, beni verme. Aman aman aman, erik merik koyma benim tabağıma dedi. Ayran çalkala yap getir.
Ama
İki karıştır getir ayranı dedi.
alışmak istemedim
Hakkını verir.
Aa, dünkü gelinimiz 7'leri beğenmedi. O neydi? Biri bana açıklayabilir mi?
Hakkı.
10 bekliyorum dedi Zuhal Hanım.
10 bekliyorum, 11 çeşit yaptım, 10 bekliyorum dedi.
Gerçekten.
Kusur bulmak için bilhassa yarıştılar. Aslında gelinim her şeyi mükemmeldi. Daha yüksek puanları vermeleri gerekiyordu. 9-10 bekliyordum yani, ben şaşırdım doğrusu. Hepsi çok güzeldi, bence kıskandılar.
Yani suyu çayı menüye koymuş. Onlar 11 çeşit de biz de koyalım yani bugün. 10 çeşit 11 çeşit de biz.
Suyu da mı menüden saymış?
Yani öyle yani öyle yapmış.
Pastamız da var anneciğim bizim.
Pastayı da sayalım o zaman. Her şeyi koyalım biz de.
Şurayı ben geri tıkayım bu dilimi buraya,
İkram edelim.
Yani
düzeltelim.
Ama içeceğini meyve suyunu bile kendi yaptı.
masayı da alsaydı.
Ama Bursa'dan her şeyi taşımış. Her şeyi. Böyle minik minik çeri domateslerinden bilmem ne ama annen dedi ki bana ne ya dedi. Ne yapayım getirmeseydin dedi.
Ya bizim bahçemiz olsa biz de getirirdik
O da
Aynen bizim
yani.
ayrı. O da imkan meselesi.
olsa biz de yani.
Yani tabii.
Zaten dedi 3'ten başlatıyorsunuz dedi.
Tereyağı ne yaptın?
11 çeşit o zaman dedim 13 vermemiz lazım sana.
Tereyağı çok eritmeseydin.
Bu arada bu güzel koku nereden geliyor?
Tereyağı eriyor.
Aa.
Ibiza tatlısı.
Tatlıya.
Ufalanmış bisküvi var. Başka ne yaptın? Tereyağı. Bu Ibiza tatlısı senden mi?
Evet, tatlının tarifi bana ait. Şu an sektörde çok fazla yaygın. Yani büyük elit firmalara gittiğiniz zaman rahatlıkla yiyebileceğiniz bir ürün.
Oo.
Kesinlikle bir restoran tatlısıdır yani.
İyiyiz.
Tutturacağına da eminim çünkü üzerinde çok uzun zamandır çalışıyorum.
Hadi bakalım.
Daha önceden de sevdiği, beğendiği, yaptığı bir tatlı.
Tamam.
Onun için basit ama diğerlerini yapmaya kalkacağı zaman bence zor bir tatlı yani. Duyduğu için çok basit yani tabii.
Püf noktaları duydum.
Püf noktalarını çok iyi biliyor çünkü.
Aa. Ama bir şey söyleyeyim mi? İyi, isabetli bir karar vermişsiniz. Çünkü pastacı bir eşi olduğunu duyacaklar.
Evet.
Diyecekler ki niye pasta yapmadın? Sizin farklı bir tatlıyı imza atmanız gerekiyordu.
Tabii.
Onun için tebrik ederim. Doğru karar.
Tabii.
İnşallah lezzetli olursa ben de merak ettim şimdi.
Ya şimdi pastaya da girer. Pastayı da yapacağından eminim ama bu tatlının lezzeti çok başka yani. Hani bundan aldığınız lezzeti ondan alamazsınız.
Ne diyorsun ya?
Pastadan tabii alamazsınız yani.
Vallahi ilk kez yiyeceğim Ibiza tatlısı.
Zuhal Hanım, Emre işlerini sosyal medya üzerinden de yürütmeye çalışıyormuş.
Derim yani.
Şekilli pasta yapıyor musun?
Tabii tabii her türlü pastane sektörüne ait her türlü pastayı yapabiliyorum yani.
Hani bu çocukların doğum günlerinde konsept oluyor ya.
Tabii tabii. Tabii o şekilde.
Dur bakayım bakayım, benim kızımın doğum günü yaklaşıyor.
Yani en yakın zamanı söyleyin siz bana.
Erken yapacağım bu sefer. Eylül'ün ilk haftası.
Emre, benim de düğünüm var.
Onun da düğün pastasını yaparsan ben vereceğim parasını, önemli değil.
Yaparım.
Yeter ki buna 75 katlı pasta yap. Allah aşkına residence dik buna.
Evlenecekse sorun değil, ben ücretsiz de yaparım yani.
Evlenecek. Ay Allah razı olsun Emre, bir tanesini çözmüşsün olayı.
Buldun mu abi?
Evleniyorum. Bursa'ya gelin gidiyorum.
Bursa'ya gelin. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.